Evet, birinci sorumuza bakıyoruz. Klasik hız sorularından biri. Araçların ön uçları aynı anda İrem'in olduğu hizaya geliyor. V çarpı T eşittir X. Aynı anda geldiklerine göre T aynı. Hız ne kadar büyükse alınan yol o kadar fazla veya alınan yol ne kadar büyükse hız o kadar fazla. En çok yolu T aldığına göre hızım en büyük T'de, sonra O'da, sonra da M'de. Cevabımız Denizli. Evet, ikinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bir kırılmadan bahsediyor üst tarafta. Ee, kırılmayı biraz inceleyelim. Beyaz ışık yolladığım zaman kırmızı, mavi, mor. En az kırmızının, en çok ise morun kırıldığını görüyoruz. Neydi? Kutusu yağmalım. Kırılma en çok olan mor, enerjisi en çok olan mor. Hangisinden kırılma ile ilgili e, seçenekleri bekliyor bizden. Üçüncü şıkka bakıyorum. Gökkuşağını oluşturan halkaların en içtekinin mor, en dıştakinin de kırmızı renkte olması. Evet, kırılma ile alakalı bir durum. Güneşli bir günde siyah gömlek giyen kişinin beyaz gömlek giyen kişiye göre daha çok terlemesi. Işığın soğurmasıyla alakalı bir durum. Karanlık bir ortamda bulunan sarı renkli bir yüzeyin kırmızı ışık altında kırmızı renkte görülürken mor ışık altında siyah renkte gözükmesi. Bunlar da ışınların, renklerin karışımı ile alakalı bir durum. Cevabımız B seçeneği. Evet, üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. X ve Y metal çubukları ısıtıcıya atılmış ortamda şekil birdeki gibi üst üste koyulup bir süre sonra ısı dengesi alınıyor ve ikinci şekildeki gibi oluyor. Hocam bakıyorum X'in boyu kısa, Y'nin boyu uzun. Ne olmuş? X'in boyu artarken Y'nin boyu kısalmış. Demek ki X ısı alıp genleşmiş, Y ise ısı verip büzüşmüştür. Demek ki bu durumda Y'nin ilk sıcaklığı kesinlikle X'ten büyüktür. Bakıyorum ilk şıkka, X'in ilk sıcaklığı Y'den büyüktür. Yanlış. X genleşmiştir. Evet. Boyu artmış. Y büzüşmüştür. Evet. Boyu kısalmış. Kesinlikle doğru. X ısı almış. Y ise ısı vermiştir. X ısı almış, genleşmiş. Y ise ısı vermiş, büzüşmüştür. Evet. Cevabımız Edirne şıkkı. Evet. Klasik bir kaldırma kuvveti sorusu. Kırmızı renk, e, mor renk ve mavi renkle işaretledim gençler. Bakıyorum. Yukarı doğru kaldırma kuvveti, yukarı doğru T, aşağı doğru ağırlığı. Hemen yazıyorum. Ve bu cismin hacmine iki V diyorum. Yarısı battığını varsayıyorum. V çarpı D sıfır çarpı G artı T eşittir G K. Hocam yukarı doğru T, yukarı doğru kaldırma, aşağı doğru ağırlık. E, tamamı battığı için bu sefer iki V çarpı D sıfır çarpı G diyorum. Hocam burada aşağı doğru ağırlık, aşağı doğru T ve yukarı doğru kaldırma kuvveti. T artı G M eşittir iki V çarpı D sıfır çarpı G.
Arkadaşlar burada zaten kesinlikle L'nin K'dan büyük olduğunu görmüşsünüzdür. Fakat çoğu kişinin takılacağı nokta e, bence ilk şık. Bakıyorum G K'yı çekiyorum. V D G artı T. G M'i çekiyorum. iki V D G eksi T. Hocam ben T'ye gider sıfır virgül beş V D dersem bak ikisi de eşit oldu mu? Oldu. Zaten ihtimal soruyor. Olabilir mi? Olabilir. Cevabımız bir üç. Evet, beşinci sorumuza bakıyoruz. Hangisinde sadece yarı gölge oluşabilir diyor. Hocam noktasal ışık kaynağımı yolluyorum. Şöyle bir gölgem var. Noktasal ışık kaynağını yolluyorum. Ortası ne oldu? Tam gölge. Buralar hafif ışık aldığı için yarı gölge oldu. Yani hem ışık hem de tam gölge olan yerlere biz yarı gölge diyoruz. Demek ki tamamı yarı gölge oldu mu? Olmadı. Şurada neyimiz var? Tam gölge. Geliyorum şekil ikiye. Hocam şöyle bir ışın yolladım. Burası komple tam gölge oldu. Fakat buralardan ışık kaynağı ışınlar geliyor. E, ışık aldığı için biz buna ne diyoruz? Yarı gölge. Yani yarısı gölge, yarısı ışık anlamında. Evet, geliyorum üçe. Küresel bir ışık kaynağım var. Bir baştan bir sona, bir baştan bir sona yolluyoruz. Yarı çapları bilmediğim için ben bu şekilde yapabilirim bunu. Hocam şurada bir tam gölgem var ama buradaki ışık kaynağı burayı aydınlatıyor. Demek ki yarı gölge. Şurada bir tam gölgem var fakat alttaki ışık kaynağı bakın burada engel yok. Işık alıyor. O zaman burası da yarı gölge. Demek ki ikisi de yarı gölge olabilir. Cevabımız Denizli. Evet, altıncı sorumuza bakıyoruz. Suyun gerilimi ile ilgili bir soru. Tek başına yapılması sonucu suyun gerilimi azaltılır diyor. Hocam bunu aklınızda kalsın diye şu cin alilerimizi su taneci olarak aklımızda tutabiliriz. Sıcaklık artarsa gençler bakın ne kadar sıkı bir bağım var. Ama bir süre sonra bunlar uçuyor. Ne oldu? Aradaki bağlarım gitti. Benim su gerilimim azaldı. Üzerine etki eden dış basınç. Hocam bunun üzerine dış basınç etki ediyor. Dış kuvvetler ne oluyor? Bizi bizden ayırıyor mu? Ne oldu yine? Gerilme kuvvetim azaldı. Deterjan. Gençler deterjan eklenmesi e, suyun gerilimini azaltır. Biraz da kimyaya girer bu konu. Yani yine aklımızda kalsın diye deterjan eklediğimiz zaman hop, ne oldu? Zehirlendi. Ara, aradan birkaç kişi gitti mi? Ne oldu? Suyun gerilimi azaldı. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Cevabımız Edirne. Evet, yedinci soru elektrik sorusu ve biz bunlara göz sorusu daha çok deriz. Pile iki V diyorum gençler. iki V deyince bakın sistem bu şekilde geliyor. Demek ki X de iki V ile yanıyor. Hocam şuraya bakıyorum, seri bağlı olduğu için V, V yanıyor. Demek ki başta iki V, V, V.
Şimdi ben bunu bağlıyorum. Harflendiriyorum. Harflendirdim, harflendirdim. A ve A geldi. Demek ki burası kısa devre oldu. Demek ki Z söndü. Hocam ne oldu? Tam olarak şöyle bir devre oldu. Şimdi Z söndü ya. Bu iki V'ydi. Tekrar dönüyor. Bak bu iki V ile yanıyor. Bu da tekrar dönüyor. Tek direnç olduğu için bu da iki V ile yanıyor. He, ne oldu? iki V idi. iki V oldu. V idi. iki V oldu. V idi. sıfır oldu. Değişmez, artar, söner. Cevabımız Adana.
T Y T deneme sınavı kimya sorularıyla karşınızdayım. Ben Murat Erman, kimya öğretmeniniz. sekizinci soruyla başlayalım. Bir atmosfer basınç altında bulunan saf X, Y, Z maddelerine ait erime ve kaynama noktaları yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hemen şu bilgiyi hatırlayalım arkadaşlar. Bilgimiz şu. Bilgimiz şu. Bir madde erime noktasının altındaki sıcaklıklarda katı, erime ile kaynama noktası arasında sıvı, kaynama noktasının üzerinde ise gaz fazla bulunur. Buna göre maddelerin A seçeneğine bakalım. Maddelerin üçü de eksi yirmi derecede katı haldedir diyor. Baktığımızda her üç maddenin de eksi yirmi üzerinde bir sıcaklık. Daha doğrusu eksi yirmi her üç maddenin erime noktasının altında bir sıcaklıktır. Dolayısıyla maddemiz, üç maddemizde katı fazladır ifadesi doğru olur arkadaşlar. Adana'mız, Adana şıkkımız doğrudur. Hemen bakalım diğer seçeneklere de. Şöyle biraz daha. Evet. Bakalım arkadaşlar. Bursa diyor ki tanecikler arası çekim kuvveti en fazla olan X'tir diyor. Adana'ya doğru dedik. Bursa için de kaynama noktasıyla taçka doğru orantılıdır arkadaşlar. Dolayısıyla kaynama noktası en fazla olan burada X'tir. O zaman Bursa'da da taçka en büyük X dediğine göre o da doğrudur. Ceyhan'da ise oda koşullarında uçuculuğu en fazla olan Y'dir diyor. Kaynama noktasıyla kaynama noktasıyla uçuculuk ters orantılı arkadaşlar. Kaynama noktası fazla olanın taçkası fazla, uçuculuğu az. Tersini söylersek kaynama noktası düşük olanın uçuculuğu daha fazla. O zaman Y yetmiş, yetmiş iki derece kaynamaya sahip. Diğerlerinden daha az kaynama noktasına sahip. O yüzden uçuculuğu en fazla olan Y'dir. O da doğru. iki yüz elli dereceden başlayıp soğutulduklarında ilk olarak Y yoğuşmaya başlar. Bakalım. iki yüz elli dereceden soğuttuğumuzda ilk önce iki yüz sekiz dereceye, yani X'in olduğu yere geleceğiz. X demesi lazımken Y demiş arkadaşlar. O yüzden doğru seçeneğimiz, hemen şöyle bakalım. Şurada bakın Y demiş. Oysa ki ne demesi lazımdı? X demesi lazımdı. Cevabımız Ceyhan olacak. Edirne'ye de bakalım arkadaşlar.
Z'nin sıcaklığı eksi beş dereceden yüz on dereceye çıkarılırsa, hemen bakalım. Cevaba Ceyhan dedik. Eksi beş Z için sıfırın altında bir sıcaklık, maddemiz katı fazla. yüz on, yüzün üzerinde bir sıcaklık. Dolayısıyla maddemiz gaz halde. O zaman madde katıdan önce sıvıya, sonra da gaza geçecektir. O zaman Edirne'de doğrudur. Adana, Bursa, Ceyhan ve Edirne doğruysa cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Dokuzuncu soruyla devam edelim arkadaşlar. Yukarıdaki tanılayıcı dallanmış ağaç tekniğiyle hazırlanmış çalışmadaki sorular sodyum on bir elementi için evet E ve hayır H şeklinde hatasız olarak cevaplandırılırsa kaç numaralı çıkıştan çıkılır diye bir sorumuz var arkadaşlar. Hemen bakalım şimdi. Sodyum on bir. Öncelikle sodyumun iki sekiz bir açılımından bir A'da olduğunu hatırlayalım hep birlikte. Oda koşullarında bileşik oluşturur mu? Cevap evettir tabii ki. Çünkü biliyorsunuz aktif metallerdir bunlar. Oda koşullarında mesela oksijenle rahatlıkla oksitlenir. Sodyum oksit yine suyla sodyum hidroksit ve hidrojen gazı meydana getirir. Ee, bileşikleri iyonik bağlı mıdır? Buna da evet diyeceğiz. Çünkü bir A'da ve metal, metaller, metaller evet, metal olduğu için metaller iyonik bağlı bileşik yaparlar arkadaşlar. Elementlerindeki değerliği artı bir mi? Yine cevabımız evet olacak. Çünkü bir A artı bir, iki A artı iki biliyorsunuz. O zaman cevabımız ne olur arkadaşlar? Cevabımız Adana bir nolu kapıdan çıkar olur arkadaşlar. Evet, onuncu sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki yoğun fazlardaki kimyasal tür çiftlerinden hangisi arasındaki baskın etkileşim türü yanlış verilmiştir? Sodyumla su arasında sodyum iyon, iyonik metal. İyon bağıyla dipol, su ise polar bir bileşik biliyorsunuz. İyon dipol etkileşmesi. C H üç C L polar bir molekül çünkü merkez atomun etrafındaki atomlardan biri farklı, klor farklı. üç hidrojeni bir klor. Polar, dipol. Su da dipol, dipol dipol etkileşimi gerçekleşir. Bu da doğru. Potasyum iyon, karbondioksit hatırlatalım. Karbondioksit apolar bir molekül. Dolayısıyla iyon indüklenmiş dipol demesi lazımdı veya London. London demesi lazım veya indüklenmiş dipol demesi lazım. Cevabımız Ceyhan gelir. Baktığımızda Ceyhan'da suda hidrojen bağı var, metil alkolde hidrojen bağı var, hidrojen bağı etkileşmesi var. B F üç merkez atomda bor üç A'da bağ yapmamış elektronu yok. Dallar aynı, apolar molekül. Oksijen gazı aynı tür atomlardan apolar molekül. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol veya London deriz. O zaman cevabımız Ceyhan. Doğrusu iyon indüklenmiş dipol olacaktı arkadaşlar.
on birinci sorudayız. Doktor Ferhat Bey cerrahi servisindeki bir hastaya takılması gereken serumu asistanı Ali'ye en seyreltik olanı takın şeklinde tarif etmiştir. Buna göre Ali üzerinde kütlece yüzde derişimleri yazan aşağıdaki serumlardan hangisini hastaya takmalıdır? Arkadaşlar burada e, en seyreltik olan ifadesi derişimi en az olan demektir. E, derişim olarak burada kütlece yüzde derişim verildiğine göre kütlece yüzde derişimi en az olanı arayacağız. Adana'da baktığımızda yüzde beş, Bursa'da yüzde yedi, Ceyhan'da yüzde dokuz, Deyhan'da yüzde on, Edirne'de ise yüzde on beş. Buradan baktığımızda cevabımız Adana gözüküyor. Çünkü yüzde beş en az derişim olur. Yüzde derişimi en azla e, seyrel, en seyreltik ifadesi aynı olacaktır arkadaşlar. on ikinci soruyla devam edelim. N H üç ve H iki O sıvılarının oda koşullarında birbiriyle karıştırılması sonucunda oluşan karışımdaki molekül içi ve moleküller arası bağlara ait görseller yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tek tek bakalım. bir dört bağları hidrojen bağıdır. Hemen bakalım birlikte arkadaşlar bir dört bağlarına. Bir bağı bakın fona bağlı hidrojenle fondan bir element arasında hidrojen bağı. Yine fona bağlı bir hidrojenle e, fon elementi hidrojen bağını verir arkadaşlar. Bu doğrudur. E, Adana şıkkı doğru. Bursa'ya bakalım. H iki O'daki O ve H atomları arasındaki bağ, yani üç bağı polar kovalent bağıdır. Hemen bakalım arkadaşlar polar kovalent bağı mı? üç bağına bakalım. Evet, üç bağı üç bağı baktığınızda oksijenle hidrojen arasında molekül içi bağdır ve polar kovalent bağ diye adlandırabiliriz rahatlıkla. O zaman Bursa'da doğru. Yanlış arıyoruz bu arada. Ceyhan'a bakalım. Karışım ısıtıldığında önce iki ve üç bağları kopar. Arkadaşlar fiziksel olaylarda önce fiziksel bağlar kopar. Bakalım iki ve üç bağları fiziksel bağlar mıdır? Ee, iki bağı ve üç bağı iki ve üç bağları bakıldığında hep molekül içi bağlar arkadaşlar. Bunlar molekül içi bağlar. Molekül içi bağlar. O zaman bunlar kopmaz. Önce bir ve dört bağı kopması lazımdı. Önce bir ve dört bağı kopması lazımdı. Ama o iki ve üç demiş. O zaman cevabımız ne olur arkadaşlar? Ceyhan yanlıştır. N H üç ve H iki O'nun birbiri içinde çözülmesinde bir bağı etkindir diyor. Bakalım bir bağı etkin mi? Evet, hidrojen bağından bahsediyor değil mi arkadaşlar burada bakın. Su ile amonyak arasında hidrojen bağı oluşarak e, bu çözülme gerçekleşir. Hani benzer benzeri çözer hikayesinden dolayı. O zaman Ceyhan da doğru. Edirne'ye bakarsak bir ve dört bağları en kuvvetli zayıf etkileşim türüdür. bir ve dört bağları Arkadaşlar, e, moleküller arası bağ ve hidrojen bağı, e, Van der Waals bağları arasındaki en kuvvetli bağ hidrojen bağıdır arkadaşlar. Zayıf bağların en kuvvetlisi diye geçer. Bu ifade de doğrudur. O zaman cevabımız ne oldu şimdi arkadaşlar? Baktığımızda cevabımız Ceyhan yanlış. bir ve dört demesi lazımken iki ve üç demiş. Evet, aşağıdaki olaylardan hangisinde hidrojen gazı oluşmaz? Aktif metaller asitlerden hidrojen gazı oluştururlar arkadaşlar. Tuz ve hidrojen gazı. Yarı soy metaller hatırlıyor muyuz acaba? Cumhur, haksızca, ağlayan metalleri. Bunlar sülfürik asit e, ve nitrik asitten çıkardıkları gazlar N O, N O iki ve S O iki gazları olur. Yani hidrojen gazı olmaz. Suyu elektroliz edersek yine hidrojen gazı çıkar. Amonyak gazının elementlere ayrışmasından azot gazı ve hidrojen gazı oluşur. Kuvvetli bazların amfoter metallerle tepkimesi neydi onlar? Onları da söyleyelim arkadaşlar size. Şöyle. Amfoter metalleri hatırlatayım size hemen. Al sana beyaz pabuç. Al, al, al sana beyaz pabuç. Zannetme çarık. Yani ne bunlar? Alüminyum, kalay, berilyum, kurşun, çinko ve krom elementleri bir A, iki A kuvvetli bazlarıyla sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, kalsiyum hidroksit gibi bunlarla e, tuz artı hidrojen gazı tepkimesi verirler. O zaman cevabımız ne geldi şimdi arkadaşlar? Bursa yarı soy metallerin kuvvetli asitlerle tepkimesinde hidrojen gazı oluşmaz. on üçüncü ve son soruya bakalım arkadaşlar. Ambalaj etiketinde yukarıdaki uyarı işareti bulunan kimyasal tepkimeler için toksik, zehirli maddelerdir. Ee, vücutla temas halinde zararlı etkiler meydana getirir. Etilenamin ve hidrojen sülfür gibi örnekler verilebilir. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Kuru kafayı gördüğümüz zaman toksik madde olduğunu, zehirli madde olduğunu söyleriz. E, tenden bile, ten temasıyla bile zehirleyebilen maddeler mevcuttur arkadaşlar. Etilenamin, hidrojen sülfür gibi örnekler verilebilir. Bu bayağı bir ezber sizin için elbette ki. Ee, biraz okumaları en sonda yapacağımızı hatırlatıyorum tekrar. Hidrojen sülfür, sülfürlerin hemen hepsi zehirlidir zaten arkadaşlar diyorum ve üç de doğrudur. Cevap hepsi olacaktır diyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.
Merhaba arkadaşlar. Denememizin biyoloji sorularını yine birlikte değerlendirmeye çalışacağız. İlk sorumuz olan on beşinci soruyla başlayalım isterseniz. Soru içeriğinde üreme sürecinde kromozom sayılarında bazı değişiklikler ve bu değişiklikleri eşleştireceğimiz olaylar verilmiş. Biz A değişikliğinde N N birleşerek iki N oluşturduğu için döllenme olduğunu, B olayında iki N'den iki N'e gittiği için e, mitoz olduğunu, C olayında iki N'den N'e gittiği için de mayoz olduğunu değerlendirebiliriz. Buna bağlı eşleştirme yapmak için de birinci olayda zigottan embriyo oluşumu yani mitoz kökenliliği, ikinci olayda yumurta ve spermden zigot oluşumu e, döllenme kökenli, üçüncü olayda sperm ana hücresinden sperm oluşumu dediği için mayoz kökenini görebilir ve cevabımızı rahatlıkla eşleştirerek C seçeneği yapabiliriz. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. on altıncı sorumuz. Soru içeriğinde arkadaşlar bir eşey ana hücresi verilmiş ve bağlı genler ve bağımsız genler görülüyor. Bu ana hücresinin aşağıda verilen seçeneklerdeki hangi gameti oluşturamayacağını kurgulamamızı istiyor. İlk önce ilk dikkat çeken normal şartlarda bağlı genlerdir. Bağlı genlerin ayrılmasını istemediği sorular olabilir. Ama bu soruda crossing over olup olmama durumundan bahsetmediği için farklı bir şey aradığını düşünüyoruz. Yani normal şartlarda bakın Bursa ve Edirne seçeneklerinde büyük A büyük B ile küçük A küçük B ile yan yana gelmiş. Bizim istemediğimiz bu durumda eğer crossing over şartını sunsaydı, ama haricinde başka bir şeyden bahsettiği için dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar bakın F'lerin küçük F küçük F olmasına rağmen e, gamet oluşumunda büyük F oluşturmaya çalışmış ve hataya düşmüştür. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuz on yedinci sorumuz arkadaşlar. Ee, soru içeriğinde insanın maalesef e, doğanın en büyük katili, ekolojik e, döngünün en büyük sıkıntılı bireyi olduğu bahsediliyor. Tür içi rekabetinde en üst düzeyde olduğu söz edilmiştir. Biz burada sorgu e, içeriğine bakarsak ekolojik süreçlerle ilgili insanın hangi etkilerde bulunabildiğini sormuş. Rahatlıkla cevap verebiliriz. Farklı doğal ortamlardaki birçok kirlenmenin ana sebebidir. Kesinlikle öyle. Asit yağmurları, küresel ısınma, yeşil alanların tahribi gibi bir sürü problemin ana faktörüdür. Doğru, artan ihtiyaçları ile birçok canlı türü için yok edici durumda en tehlikeli organizmadır ve cevabımız hepsi Edirne'dir.
Dördüncü sorumuz olan on sekizinci soruda arkadaşlar içerik olarak biraz daha kimya sorusu görüntüleri karşımıza gelecek. Ama biz daha önce de konuştuğumuz gibi bu tarz sorularda e, özüne inersek çok fazla şekillerle, ayrıntılarla işimiz olmadığını, varsa da zaten seçenek direkt bizi oraya yönlendireceğini söylemiştik. Dolayısıyla glikozun alfa ve beta formlarında farklı polisakkaritler yapısında olduğunu bahsetmiş. Biz aynı monomer içeriğine sahip olan polisakkaritlerin farklı e, görevde veya kimyasal yapıda olabildiğini nasıl kanıtlarız sorusunu burada e, karşımıza getirdiğini söyleyebiliriz. Peki yorumlamaya çalışırsak birlikte buna göre hangileri söylenebilir demiş. Birinci ifadede farklı polisakkaritlerin içerdikleri glikoz monomerlerinde O H gruplarının yerleşimi bakımından farklılık bulunması bu molekülün farklı kimyasal özelliğe sahip olmasında etkili olabilir dediği, zaten nişasta ve selülozdaki alfa beta farklı e, glikoz durumunun e, sonucunu zaten açıklayan bir ifade olmuştur. İkinci seçenekte selülozu oluşturan monomer komşu monomerlere göre ters durumda bulunur. Hemen bakıyoruz, selülozu oluşturan monomerle e, nişastayı oluşturan monomerimiz, bakın beta ve alfa e, glikozlarının ters konumlandığını hiçbir kimya bilgisi olmadan yorumlayabiliriz. Çünkü biyoloji sorusunda tekrar ediyorum size arkadaşlar, kimya sormamaları gerekiyor. Üçüncü soruya baktığımızda hem selüloz hem de nişasta glikozit bağları e, glikozlara ait birinci ve dördüncü karbonlar arasında kurulmuştur diyor. Zaten karşımıza e, yine aynı şeyi vermiş, getirmiş. Dördüncü ifadede glikoz molekülü farklı polimerlerin yapısında farklı formlarda bulunabildiği de yorumlanabilir bir içeriktir. Yani bu tip sorularda özellikle rahat olun ve sizi yönlendirmesine çok kapılmadan doğru seçeneği işaretleyin. Burada da seçeneğimiz, cevabımız Edirne olacaktır. on dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Özdeş üç bitki hücresi verilmiş. Farklı derişimlerde madde geçişleri sonucunda son halleri, son şekilleri gösterilmiş ve biz de buna göre sorular sormaya çalışmış. Ama biz öncülleri değerlendirmeden önce hemen yorumumuzu yapalım. Birinci hücre arkadaşlar çok büyük değişiklik yaşamadığı için izotonik ortama girmiştir. İkinci hücre su kaybetmiş, büzülmüş, dolayısıyla hipertonik ortama girmiştir. Üçüncü hücre Koful hacmi artmış, dikkat edin. Şişme gösterilmiş, su almış, yani hipotonik ortama girmiştir. Dolayısıyla hem hücreler hem ortamlar hakkında artık yorum yapabiliriz. Birinci öncülde diyor ki hücrelerin konuldukları ortamların ozmotik basınçları azdan çoğa doğru iki, bir, üç şeklinde değerlendirilmiş. Halbuki en fazla olan arkadaşlar ikidir. Dolayısıyla hücre oraya su vermiştir. Ee, en az olan ise üç olması gerekir. bir yine ortada. Dolayısıyla birinci öncülün doğru sıralaması üç, bir, iki şeklinde olması gerekiyordu. İkinci öncüle bakalım. Üçüncü hücre daha seyreltik bir ortama konulursa hemoliz olayı gözlenebilir demiş. Aslında hücre bitki olmasaydı gerçek bir ifadeydi. Doğru bir ifadeydi. Ama bitki hücresindeki çeper hemolizi engeller. Bu da dikkatten kaçmaması gerekir. Üçüncü seçeneğe baktığımızda su geçişinin en az olduğu hücre birinci hücredir demiş. İzotonik olduğu için diğerlerinden daha az, daha doğrusu eşit ortam yoğunlukları farkı olduğu için herhangi bir şekilde sıkıntı çekmez. Ha burada bir ayrıntı verelim. Asla ve asla su geçmez dememiz gerekiyor burada. Demememiz gerekiyor. Dikkat edelim. Cevabımız buna bağlı olarak A seçeneği, yani yalnız üç olacak. Son sorumuz olan yirminci soruya bakalım. Canlı sınıflandırmasında alemden türe doğru gidildikçe hangileri gerçekleşebilir diye sormaya çalışmış. A seçeneğinde hemen yorumlayalım. Birey sayısı alemden türe doğru gidildikçe azalır. Doğru bir ifade. B seçeneğinde alemden türe doğru gidildikçe ortak özellik demiş. Artması gerekirdi, yanlış olmuş. C seçeneğinde kromozom sayısı hakkında yorum yapmamamız gerekirdi. D seçeneğinde e, alemden türe gidildikçe azalır göstermesi gerekir. Çünkü özellik daha kapsamlı bir ifadedir. E seçeneğine dediğimizde yaşam alanı genişliği giderek azalması gerekirdi. Yani cevabımız rahatlıkla A seçeneğidir diyebiliriz.